Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, ses geliyor mu? Söyle. Bunlar yapalım. Ses geliyor mu?
Ses geliyor mu arkadaşlar? Önce bir ses kontrol yapalım. Ufak bir teknik arızamız oldu.
Yani şu sesi de şuradan açalım.
Ben babana ulaşamadım da söyledim dedim gelmiş merak etme dedim.
Ben olsun.
Tamam. Estağfurullah. Ben dedim ki ne var da bunlar bunlardan sonra yapmaya uğraşmış. Geçen arkadaşım da söylemiş ya yolda bir başka bir
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma erselnake illa rahmeten lil alemin.
Ses gidiyor oraya gidiyor.
Sadakallahul azim.
Buradaki konuşma oraya gidiyor.
Muhterem kardeşlerimiz, Yüce Rabbimizin selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun inşallah. Rabbim
Neyse hayırlısı olsun.
nice nice hayırlı sohbetler yapmamızı ve dinlediğimizle, anlattığımızla amel etmeyi bizlere nasip müyesser kılsın inşallah.
Tamam.
Malum olduğu üzere bugünlerde Kutlu Doğum Haftası vesilesiyle Peygamber Efendimizle ilgili birçok toplantılar, merasimler, anmalar yapılmaktadır. Biz de inşallah Peygamber Efendimizle ilgili olarak kısa bir sohbet yapmak istiyoruz. Ancak peşinen şunu belirtmekte fayda vardır. İslam'da kutlama yoktur. İslam'da anma vardır. İslam'da anılan ile, hatırlanan ile hemhal olma, bütünleşme vardır. Kısacası İslam sadece kal yani söyleme değil, hal dinidir. Yani yaşama dinidir. Dolayısıyla Müslüman neyi ne için kutladığını, neyi ne için andığını çok iyi bilmek mecburiyetindedir. Diyelim ki Kadir Gecesi'nde Müslümanlar o geceyi ihya ediyorlar. Sabaha kadar zikir yapıyorlar, dua yapıyorlar, kaza namazları kılıyorlar, Kur'an-ı Kerim okuyorlar. Peki Kadir Gecesi'ni ihya eden kişinin ne yapması lazım? O günden itibaren hayatını Kadir Gecesi'nde inmiş olan Kur'an'a göre ayarlamak mecburiyeti vardır. Dolayısıyla hayatını inandığını söylediği kitaba, Kur'an-ı Kerim'e göre tanzim etmek mecburiyetindedir. Yoksa günübirlik anmalarla, günübirlik yaşamalarla onu kutluyorsunuz. Bu gece Kadir Gecesi'dir, Kur'an-ı Kerim inmeye başlamıştır diyorsunuz. Ama ertesi günden itibaren hayatınızı Kur'an'a göre, onun içerisindeki emir ve yasaklara göre, onun ilkelerine göre ayarlamıyorsunuz. Bu kutlama, kutlama değildir.
Miraç gecesini aynı şekilde kutluyoruz. Ne oldu? Allah'ın Resulü Allah Teala ile mülaki oldu, görüştü. Ve gelirken de hediyeler getirdi. Beş vakit namaz da bunlardan birisidir. Miraç gecesini kutladınız, andınız ama sonuçta ertesi günden itibaren namazı ihmal etmeye başlamışsanız, onun hakkını vererek düzenli olarak kılmamaya başlamışsanız o geceyi ihya etmemişsiniz demektir. Dolayısıyla konuyu buraya getiriyoruz. Muhammed Aleyhisselam'ın doğduğu haftayı kutlama haftası ilan edip de o haftayı kutlamalarla geçirip, güzel sesli hafızlardan Kur'an dinleyerek, Mevlid-i Şerifler dinleyerek, sohbetler, vaazlar dinleyerek, konferansları takip ederek Peygamberimizin doğum günü kutladıktan sonra o hafta bittikten itibaren eğer biz kendimize Allah'ın Resulü'nü değil de abilerimizi, liderlerimizi önder ittihaz ediniyor isek, Allah'ın Resulü sünnet seniyesini değil de onların bize dayattığı şeyleri yaşıyor, insanlara telkin etmeye çalışıyor isek, bu kutlamalar kutlama değildir. Her şeyden önce La ilahe illallah, Muhammedur Resulullah diyen bir insanın ne için La ilahe illallah dediğini, ne için Muhammedur Resulullah dediğini çok iyi bilmek durumu vardır. Evet, La ilahe derken neyi reddediyoruz? İllallah derken neyi tasdik ediyoruz? Bunu çok iyi bilmek mecburiyetindeyiz. Muhammedur Resulullah derken Allah'ın Resulünü gerçek manada kendimize önder ve örnek ittihaz edinmiş miyiz? Yoksa bunlar sadece dillerde söylenilen bir kelimeden ibaret kalmaktadır. Öyleyse kendimizi bu anlamda çok iyi kontrol edelim. Allah'ın Resulünü hangi oranda tanıyoruz? Allah'ın Resulü'nün sünnet seniyelerini hangi oranda yaşıyoruz? Allah'ın Resulü'nün getirmiş olduğu dini, İslam'ı etrafımızdaki insanlara yaymak için elimizde, dilimizde, malımızda ne gibi çalışmalar ve gayretler içerisinde bulunuyoruz? Öyleyse kardeşlerim, bu konuda dikkatli olmak mecburiyetindeyiz. Neye inandığımızı, ne için inandığımızı çok iyi bilmek mecburiyetindeyiz. Hayatımızı inandığımızı söylediğimiz dinimize göre organize etmek, tanzim etmek mecburiyetindeyiz. Allah'ın Resulü'nü kendimiz için yegane önder ve örnek olarak ittihaz edinmek mecburiyetindeyiz. Aksi takdirde yapacağımız tüm kutlamalar, tüm anmalar boşa gidecektir. Evet, Allah'ın Resulü sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin gelişi birçok yerlerde beyan edilmiş, bildirilmiştir. Hatta bugünkü Hristiyanlar ve Yahudiler de Peygamber Efendimizin geleceğini, onun alametlerini çok iyi biliyorlar idi. Allah'ın Resulü geldiği zaman onu kabul etmeyiş gerekçeleri sadece ve sadece kendi içlerinden gelmediği için onu kabul etmemişlerdir. Yoksa Hazreti Peygamber'in son ahir zaman peygamberinin geleceğini biliyorlardı. Ellerindeki kitap Tevrat ve İncil Allah'ın Resulü'nün geleceğinden bahsediyordu.
Dolayısıyla onlar Muhammed Aleyhisselam'ın gelmesi hususunda herhangi bir bilgi eksikliğine sahip değildiler. Aksine onların kitabında Peygamber Efendimizin hem geleceği hem de onun vasıfları, özellikleri tek tek beyan edilmiş idi. Bunun böyle olduğuna dair Kur'an-ı Kerim'de de bilgiler vardır. Mesela Saf suresi 6. ayet-i kerimesinde Yüce Rabbimiz buyuruyor ki Estağfirullah. Ve izkâle İsa ibn Meryem. Bir vakit Meryem'in oğlu İsa şöyle demişti. Ya beni İsrail, ey İsrail oğulları, inni Resulullah ileykum, ben size gönderilen Allah'ın peygamberiyim. Musaddikan lima beyne yedeyye minet Tevra. Önümde benden önceki Tevrat'ın tasdikçisi ve mübeşşiran bir Rasulü yetim min ba'd ismi Ahmed. Ve benden sonra gelecek bir peygamberin müjdecisi olarak geldim ki o peygamberin ismi Ahmet'tir, Muhammed'dir. Felemma ca'ehum bil beyinati. Sonra İsa onlara mucizelerle gelince galu dediler ki haza sihrun mubin. Bu apaçık bir sihirdir. Evet, görüldüğü üzere Hz. İsa'nın dili ile Muhammed Aleyhisselam'ın geleceği bildirilmiştir. Aynı şekilde bu Tevrat'ta da, Zebur'da da bildirilmiştir. Ama onlar peygamber geldikten sonra bu bir sihirdir diyerekten Muhammed Aleyhisselam'ı inkar edivermişlerdir. Evet, bugünkü İncil'lere bakınız isterseniz. Elinize tercüme edilmiş olan İncil'leri alınız. İsa tercümesine bakınız. Orada o kitabın içerisinde İncil'de Peygamber Efendimizin geleceğine dair olan ayetler vardır ve onların açıklamalarını, izahlarını yapmıştır. İncil içerisindeki ayetlerde bugünkü ifadeleriyle 6 yerde ayet geçmektedir ve şöyle denilmektedir. Hz. İsa Aleyhisselam buyuruyor ki, ey oğullarım, artık benim gitme zamanım geldi. Eğer ben gitmezsem büyük kurtarıcı gelmeyecektir. Bir başka ayeti kerimede, ey oğullarım, artık benim gitme zamanım geldi. Ben gideyim ki büyük kurtarıcı gelsin. Yine bir başka ayette de İncil'deki, ey oğullarım, artık benim gitme zamanım geldi. Ben gideceğim ve benden sonra bir peygamber gelecek ki onun adı Faraklit'tir, ona tabi olunuz. Evet, Faraklit az önceki okumuş olduğumuz Saf suresi 6. ayet-i kerimedeki Ahmet kelimesinin İbranice'deki karşılığıdır. Mana olarak aynı şeyi ifade etmektedir. Dolayısıyla bakınız, onların kendi ellerindeki okumuş olduğu İncil'de dahi Peygamber Efendimizin geleceği ismine kadar, özelliklerine kadar beyan edilmektedir.
Öyleyse insana düşen o son peygambere, kurtarıcı, müjdeci olan o peygambere tabi olmak, onun getirdiği dinin emir ve yasaklarına, kaide ve kurallarına göre hareket etmek mecburiyeti vardır. Aklı selim sahibi olan insana ve Müslümana düşen, bütün ilahi kitaplarda geleceği bildirilen ahir zaman peygamberine itaat etmek ve onun izinden gitmektir. Çünkü o insanlara bir müjdeci, cenneti ve nimetlerini müjdeci olarak gelmiştir. Çünkü o insanları yapacakları kötülükler sebebiyle cehenneme gireceklerini, ceza göreceklerini bildirerek bir korkutucu, bir sakındırıcı, bir uyarıcı olarak gelmiştir. Ve o bir rahmettir. Ve o bir lütuftur. Kul ya eyyühen nas. Resulüm de ki, ey insanlar, inni Resulullah ilekum cemi'a. Gerçekten ben sizin hepinize gelen <clears throat> Allah'ın peygamberiyim. Ellezî, o Allah ki lehu mülkü's semavati vel ard. Yer ve göklerin tasarrufu O'nundur. La ilahe illahu. Ondan başka hiçbir ilah yoktur. Yuhyi ve yumit. Öldürür ve diriltir. Fe aminu billahi. Onun için hem Allah'a ve Rasulihin nebiyyil ümmiyillezî yu'minu billahi ve kelimatihi. Hem de bütün kelimelerine iman getiren o ümmi peygambere, Resulüne iman edin. Vettebi'û, ve o peygambere uyun ki leallekum tehtedûn, doğru yolu bulasınız. Bir diğer ayet-i kerimede de Enfal suresi 20'de Ya eyyühellezine amenu, ey müminler, ey iman edenler, ati'ullahi ve rasulehu, Allah'a ve Resulüne itaat edin. Ve la tevellev anhu ve entum tesma'un. Kur'an'ı ve öğütlerini dinlediğiniz halde peygamberin emirlerinden yüz çevirmeyin. Yine Ali İmran 132. ayet-i kerimede Estağfirullah ve eti'ullahi ve rasul. Allah'a ve peygambere itaat edin ki leallekum turhamun. Rahmete erdirilesiniz. Dolayısıyla bakınız bu ve bunun gibi birçok ayeti kerimelerde Allah'a ve Resulüne itaat birlikte zikredilmiştir. Öyleyse Müslümana düşen Allah'a ve onun Resulüne tabi olmaktır, itaat etmektir. Onun getirdiği kaide kurallara, emir ve yasaklara, helal ve haram ölçülerine göre hayatımızı ilmek ilmek örmek mecburiyetindeyiz. Nitekim peygambere itaat konusunda Peygamber Efendimiz de Hazreti Ubeyde'den rivayet edilen bir hadiste şöyle buyuruyor. Allah'ın Resulü buyurdu ki, bana itaat eden Allah'a itaat etmiş olur. Bana isyan eden Allah'a isyan etmiş olur. Vazifelendirdiğime itaat eden bana itaat etmiştir. Ona isyan eden bana isyan etmiş olur buyurmaktadır. Dolayısıyla burada görüldüğü üzere Peygamber Efendimiz hem Allah'a hem kendisine hem de Allah'ın Resulü'nün görevlendirdiği kişilere itaat etmeyi Allah'a itaat etmekle adeta eş durumda beyan etmiştir. Yine bir başka hadis-i şerifte de ümmetimin tamamı cennete girecek. Girmek istemeyene sözüm yok. Bana itaat eden cennete girecek, bana isyan eden girmek istemiyor demektir. Evet, buradan da anlaşılıyor ki Peygamber Efendimiz'e itaat temel ögelerden ve İslam'ın asla vazgeçilmezlerindendir. Netice itibariyle Allah'ın Resulü'nün bizim için yegane önder ve örnek olduğunu anlamak, onun sünnet-i seniyesini en güzel şekilde öğrenmek ve hayatımızı onun getirdiği ilkelere göre yaşamak mecburiyeti vardır. Evet, Peygamberi bugün dışlamak isteyenler vardır. Onun sünnetlerini dışlamak isteyenler vardır. Hadis-i şerifleri dışlamak isteyenler vardır. Müslüman bu oyuna asla gelmemelidir. Çünkü Kur'an'ın yegane açıklayıcısı Allah'ın Resulüdür. Onu yaşayarak, izah ederek, beyan ederek, şerh ederek bize aktaran Allah'ın Resulüdür. Elbette ki Kur'an'ı en iyi anlayacak olan o ve Kur'an'ı en güzel şekilde açıklayacak, içindeki hükümleri bize beyan edecek olan odur. Öyleyse Peygamber ve onun sünnetinin Kur'an'la bütünlüğü asla göz ardı edilmemelidir. Allah'ın Resulü kendi peygamberini ilan ettiği zaman, İslam'ı tebliğe başladığı zaman müşrikler bu durumdan rahatsız olmaya başladılar. Allah'ın Resulü bir dava ile geliyor idi. Allah'ın Resulü yeni bir din ile geliyordu. Allah'ın Resulü tüm insanlığa gelen bir rahmet peygamberi idi. Ama çevresindeki müşrikler onu asla kabullenmediler. Kendi aralarından ekabirden olan kişilerden gelmesini bekliyorlar idi. Ne zaman ki bir yetim, bir garip karşılarına çıktı, dediler ki biz böyle bir peygamberi kabul etmeyiz. Ama onu asla reddedemediler, inkar edemediler. Birçok iftiralar da atsalar, kendisine bu şairdir, bu delidir de deseler, bunu cin tutmuştur da demiş olsalar, yine de baktılar ki önüne geçemiyorlar. O zaman Ebu Talib'e gittiler.
Onlar Ebu Talip'ten çekiniyorlardı. Peygambere o sağken, hayattayken bir şey yapma cesaret edemiyorlardı. Ve kendisine girip peygamberi bu işten vazgeçirmesini istediler. Ona git söyle bu yapmış olduğu şeyden vazgeçsin diye haber gönderdiler. Ebu Talip Peygamber Efendimiz'e bu işten vazgeçmesini, kendilerinin altından kalkamayacakları bir duruma düşmekten sakınmasını isteyince o alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamber Efendimiz amca amca dedi. Vallahi güneşi sağ elime, ayı da sol elime verseler bu işten asla vazgeçmem. Ya Allah bu dine hakim kılar yahut da ben bu uğurda canımı veririm buyurdu. Bu duygulu konuşma karşısında Ebu Talip yeğenim benim dedi. Ona sarılarak işine devam et. Ne istersen onu yap. Allah'a yemin ederim ki seni hiçbir şeyden dolayı katiyen kimseye teslim etmeyeceğim dedi. Ve Ebu Talib'in vefatından sonra artık müşrikler saldırılarını başlattılar. Eziyet ve işkencelere başladılar. Evet, ona davasından vazgeçmek için pek çok işkenceler yapıldı. Ebu Cehil o namaz kılarken kesilen bir hayvanın karnından çıkan pisliği getirterek peygamberin, o alemlere rahmet olarak göndermiş olan peygamberin yüce nezih insanın secdedeyken omuzlarına döktürttü. O hala secdedeydi. Durumu gören kızı Fatıma koşarak geldi. Babasının omuzlarındaki pislikleri attı. Peygamber doğruldu ve bu İslam düşmanlarına beddua etti. Yine Amr bin As'tan şöyle rivayet ediliyor. Kureyşlerin peygamberi öldürmek istediklerini bir gün gördüm. Kureyşler Kabe'nin gölgesinde otururlarken ona bir komplo hazırladılar. Resulullah da makamı İbrahim'de namaz kılıyordu. Ukbe bin Ebi Muayt onun yanına gelerek gömleğini boynuna doladı ve diz üstü düşünceye kadar sıktı. Oradakiler peygamberin öldüğünü zannederek bağırmaya başladılar. Bunun üzerine Ebu Bekir radıyallahu anh geldi. Çok kızmıştı, çok sinirlenmişti. Resulullah'ı iki omuzundan tuttu ve Rabbim Allah'tır diyen kimseyi öldürüyor musunuz diye Kureyşlere bağırdı. Kureyşler peygamberi bıraktılar. Resulullah kalktı ve namazına devam etti. Namazını bitirdikten sonra Kabe'nin gölgesinde oturan Kureyşlerin yanına gelerek ey Kureyşliler! Muhammed'in nefsi yedi kudretinde olan Allah'a yemin ederim ki sizi hizaya getirecek bir din ile gönderildim buyurdu.
Evet. Dolayısıyla Allah'ın Resulü bakınız hiçbir şekilde yılmadan onların karşısına kahramanca geçiyor ve onlara yine söyleyeceklerini söylüyor idi. Dolayısıyla Allah'ın Resulü kararlılığını ortaya koydu. Taif'e gitti, belki dini en güzel şekilde orada tebliğ edebilirim diyerekten onların eziyetleriyle karşılaştı. Uhud Savaşı'ndaki durumları gözümüzün önündedir. Ve hepsi İslam için, İslam ümmeti için çekmiş olduğu eziyetlerdir bunların her birisi. Allah'ın Resulü ve sahabesine yapılan eziyetleri anlatmak başlı başına birkaç dersi gerektirir. Onların her birisi Allah'ın dini uğrunda birçok sıkıntılar çekmişler, zorluklara katlanmışlar ve bu dini bize kadar intikal ettirmişlerdir. Allah'ın Resulü buyuruyor ki, Allah yolunda hiç kimseye bana yapılan eziyet yapılmamış ve hiç kimse benim kadar baskıya maruz kalmamıştır buyuruyor. Evet, o peygamber zalimlerle savaşarak zulmü yıktı. O peygamber cahillerle savaşarak cehli yıktı. O peygamber kafirlerle savaşarak küfrü yıktı. Ve o adaleti, ilmi, İslam'ı, tek Allah'a inanmayı, vahdaniyeti ikame etti. O ümmetine güzel ahlakı, doğruluğu, samimiyeti bıraktı. O İslam, Kur'an'ı örnek alınacak, yolundan gidilecek sünnetinin hadis-i şeriflerini bizlere bıraktı. Evet, bizlere düşen Allah'ın Resulü'nün getirmiş olduğu bu dine sahip çıkmaktır. Onun getirmiş olduğu dine göre yaşamaktır. Onlar birçok zorluklara katlanarak, birçok işkencelere maruz kalarak Allah'ın dinini bize kadar ilettiler, bir miras olarak gönderdiler. Ama bizler ne yaptık? Bir miras yedi gibi o gelmiş olan dini, o dinin önemli özelliklerini, bize kazandıracağı güzellikleri adeta ne yaptık? Bir miras yedi gibi tavromar ettik, harcadık, ona sahip çıkmadık. Allah'ın dinini yalnız bıraktık. Kur'an'ı metruk bıraktık ayeti ifadeyle. Allah'ın Resulü de öyle diyordu. Ey kavmim, gerçekten kavmim Kur'an'ı metruk bıraktı, terk etti diyor. Öyleyse bize düşen, Allah'ın Resulü öyle buyurmuştu yani veda haccında, size iki emanet bırakıyorum ki onlara sımsıkı sarıldığınız zaman asla sapıtmazsınız. Bunlardan birisi Kur'an-ı Kerim, diğeri de benim sünnet-i seniyyemdir diyor. Öyleyse bize düşen Kur'an-ı Kerim'e sımsıkı sarılmak, sünnet-i seniyeye sımsıkı sarılmak, Allah'ın Resulü'nün izinden gitmektir. Evet, O peygamberin bitmez tükenmez birçok özellikleri vardır. Ana hatlarıyla sıralayacak olursak o bir yetimdi. O mukaddes gençliğinde nafakası için sürü otlatan bir çobandı. O vefakar bir eş, şefkatli bir babaydı. O doğru bir tacir, emin bir ortaktı. O bir mütefekkirdi. O insanlığın yolunu aydınlatan bir mürşit ve öğretmendi. O varlığını Allah'a yönetmiş bir abidti. O büyük bir hukukçu idi. O devlet kurucusu, devlet ve hükümet başkanıydı. O büyük bir asker, müstesna bir komutandı. O tek başına beşeri düzenlere baş kaldırmış, İslam inkılabını gerçekleştirmiş büyük bir mukaddes inkılapçıydı. O mazlumların koruyucusu, zalimlere şiddetli, suçlulara tavizsiz bir hakimdi. O sevgisi, merhameti, affı, tevazu ile fiilen örnekler vermiş bir ahlakiyatçı ve fazilet şiarıydı. O bütün yoksul ve muzdariplere örnek olmak için son derece sade bir hayat yaşamış, devlet başkanı iken hurma lifinden yapılmış yatakta yatmış, yamalı elbise giymiş, kimi günler elindeki yiyeceğini bile kapısına gelen yoksula vererek kendisi aç gezmiştir. Kısacası o Allah'ın terbiye ettiği ve yetiştirdiği seçkin bir kul idi. Evet, bize düşen <clears throat> o Allah'ın Resulü'nü kendimize örnek edinmek, onun peşinden gitmektir. Allah'ın Resulü'nün zamanındaki o sahabe güzüne baktığımız zaman onların yaşayışları, onların devri göz önümüze getirildiği zaman şunu görüyoruz. Peygamber Efendimizin ve ashabının hayatı, yaşayışları ve o devirler Müslümanlar için en kuvvetli iman ve sevgi örneği gösteren gür bir kaynaktır. Müslümanlar iman ateşini onlardan alır. O ateş içtimai fırtınalar içinde sönmek üzere olan kalplerdeki küllenmiş közleri tekrar alevlendirir. O devir İslam'ın davetine icabet eden, ona inanan ve kalpleriyle onu tasdik edenlerin devridir. O devir İslam'a davet edildiklerinde ey Rabbimiz biz Rabbinize iman edin diyeni duyduk ve hemen iman ettik demekten kendilerini alamayanların devridir. O devrin Müslümanları Allah yolunda canlarını, mallarını ve yakınlarını bir tarafa bıraktılar. Bu uğurda tüm acı ve sıkıntıları hoş karşıladılar. Onlar kulu kula tapınmaktan bir olan Allah'a ibadet etmeye, İnsanları batıl dinlerin zulmünden İslam'ın adaletine, sıkıntıdan bolluğa, dünya malını ve süsünü fazla önemsememeye, Allah'a kavuşmaya, cennet sevgisine çağırdı. Onlar İslam'ın yayılması, yükselmesi, yeryüzünde hakim olması, küfrün yıkılması için çalıştılar. Onlar zevk eğlenceyi unuttular. Rahatlarını terk ettiler. Vatanlarından ayrıldılar. Canlarını ve kıymetli mallarını Allah yolunda, İslam uğrunda harcadılar. Böylece din cemiyete yerleşti. Kalpler Allah'a yöneldi. Birlik, iman, kulluk ve takva devleti kuruldu. Aleme hidayet yayıldı ve bizlere kadar, günümüze kadar bu din geldi. Evet, bize düşen bu dine sahip çıkmaktır. Kur'an'a sahip çıkmaktır. Allah'ın Resulüne sahip çıkmaktır. Onun sünnet-i seniyesine sahip çıkmaktır. Ama bizler maalesef ne yaptık? Kur'an'ı bıraktık. Kendimize başka kurallar koyanların koydukları kurallara tabi olduk. Biz kendimizi Allah'ın Resulü'nü önder ve örnek ittihaz edinmek yerine liderlerimizi, abilerimizi, büyüklerimizi vesaireleri örnek ve önder ittihaz edindik. Allah'ın Resulü'nün sünnet-i seniyesine, onun getirdiği prensiplere uymak yerine abilerimizin koyduğu kaidelere, kurallara, prensiplere göre hayatımızı yönlendirmeye başladık. Böyle olunca da birlik ve beraberliğimiz gitti. Böyle olunca da dağıldık, parçalandık, bölündük, gruplara, kutuplara ayrıldık. Bununla da kalmadık. Sonra da birbirimize uğraşmaya, didişmeye, birbirimize hakaret etmeye, birbirimizi dışlamaya, kimilerimiz de Allah korusun birbirimizi küfürle itham etmeye başladık. Bu çok acı bir durumdur. Aynı Allah'a inanan, aynı peygambere inanan, aynı kıbleye yönelen, aynı ezanla birlikte aynı namaza duran, kıyamda bir, rükuda bir, secdede bir, tahiyyatta bir olan Müslümanların bunca birlikteliklerine rağmen bölünmeleri, parçalanmaları, birbirlerinden kopmaları ne kadar acıdır. Öyleyse silkinelim kardeşlerimiz. Kendimize gelelim. Biz kimiz? Dünyadaki bulunuş görevimiz nedir? Yaratılış amacımız nedir? Niçin geldik? Bunlar üzerinde ciddi boyutlarda düşünelim. Tefekkür edelim. Allah'ın gönderdiği dine, onun gönderdiği kitaba sahip çıkalım. Onun emir ve yasaklarına göre yaşayalım. Allah'ın Resulüne sahip çıkalım. Sünnet-i seniyeyi en güzel şekilde öğrenelim. Hadis-i şeriflere sahip çıkalım ve dinimizi Allah'ın Resulü'nün gösterdiği şekilde en güzel ve en doğru biçimde yaşamaya gayret sarf edelim. Aksi takdirde Allah korusun sonumuz hüsran olur.
Sonumuz acınacak bir duruma doğru bizi götürür. Öyleyse bize düşen, alemlere rahmet olarak göndermiş olan Muhammed Aleyhisselam'ın getirdiği emir ve yasaklara, prensiplere göre yaşamak olmalıdır. Rabbim bu anlamda cümlemizi kitabına sahip çıkan, dinine sahip çıkan, peygamberinin sünnet seniyesine sahip çıkan ve hayatını onun getirdiği ilkelere göre yaşayan kullarından olmayı nasip-i müyesser eylesin inşallah. Evet, bugünkü sohbetimizi inşallah bu şekilde hızlıca sizlerle yaptıktan sonra Yüce Rabbime hepinize emanet ediyorum. Rabbim cümlenizden razı olsun ve bizleri birlik beraberlik içerisinde, kardeşlik duyguları içerisinde Allah'ın kopmak bilmez ipi olan Kur'an'a sarılarak, sünnet-i seniyeye sımsıkı yapışarak birlikte yaşayan ve bu dine hizmet eden kullarından olmayı nasip müyesser eylesin inşallah. Hepinizi Yüce Rabbimize emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.